Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâgi belagat, ol mahzenu fazlu saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yekfurûne biâyâtillâhi ve yektulûnen nebiyye bigayri hakkin ve yektulûnellezîne ye'murûne bil kısti minen nâsi febeşşirhum bi'azâbin elîm. Sadakallâhul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaatim, bugünkü cuma dersimizle alakadaril imkan Ali İmran suresinin yirmi bir numaralı ayeti çerçevesinde sorumluluk bilinci, adaleti tesis etme konusunu işlemeye çalışacağız. Rabbim ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, Hak ve adalet bahsinde en büyük hesabı insan verecektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu insanı diğer canlıların en şereflisi, mahlukatın en şereflisi olarak yaratmış ve kainatta ne kadar canlı varsa hemen hemen hepsinden istifade etme yetkisini, onları bir şekilde onlardan istifade, istediğimiz şekilde onları kullanma yetkisini bizlere vermiştir. Ondan hesabı her şeyin ama her şeyin hesabını bu kadar yetki verildiğinden ötürü, sorumluluk verildiğinden ötürü diğer, diğer canlıların da hesabını Allah Celle Celaluhu bizlerden soracaktır. Kardeşlerim, her cuma her cuma minberde şu ayet-i kerimeyi hatiplerden mutlaka işitiriz. Hepimizin ezberinde vardır. Allah Celle Celaluhu ayet-i kerimede Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allâhe ye'muru bil adli. Allahü Teala kainatta kainatı kendi hizmetine veren insanların adaletle birbirlerine hükmetmesini ister. Adaleti emreder. Daha vel ihsani, birbirimize güzellikle yaklaşmamızı ve ita'i zil kurbe, yakınlarımızdan ihtiyaç sahibi olan kim varsa onlara malımızdan, Allah'ın imtihan olarak vermiş olduğu o malımızdan, mülkümüzden onlara vermemizi istiyor. Akrabalık ilişkilerimizin sağlam olmasını istiyorsak, sağlam zeminde ilerlemesini istiyorsak, eğer verecek pozisyondaysak Allahü Teala bunu yapmamızı bizlerden istiyor. Başka? وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ. Aklımıza gelecek ne kadar münkerat varsa, Allahü Teala'nın yasaklamış olduğu fiiliyat varsa, her türlü azgınlıktan, çirkinlikten de insanları nehyediyor. Hani biz biliriz ki hep eskiden irade eğitimi diye bir cümle kullanılırdı. İrade, eski ecdadımız medrese eğitiminde evlatlara, çocuklara ilk öğrettikleri şeylerden bir tanesi kardeşlerim sabırdı. Sabırdı, helal lokmaydı, Ve fuhşiyat ile ilgili nefis terbiyesi dediğimiz harama bakmama meselesine çok önem veriyorlardı. Hatta bu kürsüden sizlere dönem dönem aktardığım olmuştur. İlmin, ilmin başı diye saydığımız Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Ali Kerramallahu Vecehe'ye nispet edilen bir cümle vardır. Hazreti Ali cesur birisi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bizim yıllar sonra aklımıza gelip de edeben utandığımız soruları sormuşlar. Ama bizim cemaatimiz sağ olsunlar, imamları hiç zora sokmuyorlar, hiç sormuyorlar. O konuda rahatız. Hoca ne söylerse razıyız, sen en iyisini bilirsin, anlatmaya devam et ama biz sana zor sorular sormaya hiç niyetimiz yok. Ama ilmin başı Hazreti Ali Efendimiz öyle yapmamış kardeşlerim. Biz haya ettiğimiz soruları bile sormuşlar. Hatta Medine-i Münevvere'de, Medine-i Münevvere'de Allah Resulü'nün önüne giden, Medine'deki yetişen kadınlar bile kadınlar ile ilgili hükümleri Allah Resulüne sormuşlar. İyi ki sormuşlar. Yoksa o gün onlar sormasalardı biz bugün kadınlar hangi dönemde neyi yapacaklarını bilemezdik. Hangi durumlarda camiye gidemeyeceklerini bilemezdik. Hangi durumlarda mushafa dokunamayacaklarını bilemezdik. Hangi durumlarda erkek eşine el süremeyeceğini bilemezdik. Özür dileyerek söylüyorum. Tabiri caizse hayvanlardan daha aşağıya bir seviyede olurduk. Ama Medine'nin o kadınları o gün din ile ilgili sorulması gereken her şeyi sormuşlar. Bakınız, belki bizim aklımıza gelmez. Belki biz basit görebiliriz. Ama Hazreti Ali Efendimiz Allah Resulü'nün yanına gidiyor. Ya Resulallah, çarşıya çıktığım zaman gözümün hakkı nedir diye soracak. Çarşıya çıktığım esnada ki o günün Medine şartlarında bizim bugünkü durumların yüzde biri bile yok. Bugün gencecik delikanlıyı çarşıya gönderdiğin esnada Efendimizin bize anlatmış olduğu evladını Müslüman olarak, mümin olarak gönderiyorsun. Çarşıya gittiği zaman öyle bir manzaranın içerisine gidiyor ki Allah muhafaza eylesin imanını kaybedip evine döneceği dönemi yaşıyoruz. Öyle değil mi? Ama Müslümanlar artık alıştık.
Çünkü beteri gördük, beteri gördük. Artık başka yapacak bir şeyimiz yok. Bunu konuştuğum esnada bile tırnak içerisinde söylüyorum. Bu kürsüde anlatılacak mesele mi? Çünkü hepimizin evinde aynı manzara var şu anda. Kimse frenleyemiyor. Birazcık daha usturuplu giyinen birisini gördüğümüz zaman ona şu cümleyi yap- yapıştırıyoruz. Bu dönemde de böyle giyinilirmiş mi? Bu gerici galiba diyoruz. Halbuki Allah Resulü'nün ve Kur'an'ın bizlere tarif etmiş olduğu ölçüye kendimiz girmediğimizden ötürü bari onu eleştireyim de o da benim tarafıma geliversin diyoruz. Öyle istiyoruz. Hazreti Ali Efendimiz Allah Resulüne çarşıya çıkmanın edebini sorarken ya Resulallah karşıma karşı cinsten birisi çıktığı zamanki benim sorumluluğum ne zaman başlar? Hani Müslümanın sorumluluk yaşı vardır ya. Efendimiz de onu en güzel bir şekilde bizlere aktarmış kardeşlerim. yedi yaşından itibaren ne yaptık biz? Evlatlarımıza namazı tavsiye etmeye başladık. yedi yaşına girdiği zaman çünkü Allah Resulü mürû evlâdeküm bis salati ve hum ebnâ'ü seb'in. yedi yaşına girdiğin zaman eğer evladına namazını emretmişsen on dört yaşında ortaokula gittiği zaman saat geldiğinde cuma vaktine camiye giriyor delikanlılar. Ama yedi yaşında boş ver deseydi babası annesi, on beş yaşına girdiği zaman bir anda bir paket olarak yüklerdim onun beynine bir çip gibi, her şeyi bilirdi. Öyle değil işte. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem وَضْرِبُوهُمْ وَهُمْ عَشَرَةُ سِنِينَ on yaşına girdiği zaman da namaz ile ilgili tembellik yapıyorsa o zaman birazcık kaşlarınızı çatınız. Evladım, kendi isteğim değil bu. Alemlerin Rabbi, seni yaratan, beni yaratan alemlerin Rabbi bunu istiyor bizden deyiveriniz. Hala lakayt davranmaya devam ediyorsa namaz ile ilgili birazcık daha da ciddiyetinizi birazcık daha ileri ileriye gidiveriniz. Onu korkutun bir şekilde. Yani hayatın, özür dileyerek söylüyorum, lay loy loy olmadığını biliversin. Bir şekilde onlardan bizim de sorumlu olduğumuz bilinciyle yaklaştığımızı fark ediversin. Dünya, dünyadaki başarılarına vermiş olduğumuz değeri ahiret ile ilgili de önemsediğimizi hissettiriverelim. Ama biz tutturmuşsak sadece dünyada başarılı ol, benim yüzümü ak et, namazın olmasa da olur, orucun olmasa da olur, zekatın olmasa da olur. O zaman özür diliyorum tekrar. Mezara gittiğimiz zaman, mezarın başına gittiğimiz esnada ellerini kaldırmış, ne yapacağını bilmeyen bir neslin meydana gelmesine sebebiyeti veren de anne baba olmuş olur.
Dikkat ediniz, son dönemlerde her gün geçtiğimden ötürü dikkatimi çekiyor. Benim cemaatimden kimse yapmaz diye ümit ediyorum. Ama mezar ziyaretine gittiğimiz zaman kendi mahallemizdeki insanların da bir ay evvel teslim etmiş olduğumuz toprağın üzerine tabiri caizse beton ile inşaat yaptıklarına şahit oluyoruz. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Resulü'nün Medine-i Münevvere'deki sahabelerinin kabir, kabrini ziyaret edenleriniz vardır. Ne kadar sade bir kabre sahipler. Bize ne oluyor? Hasköy'e giderken orada Hristiyan mezarlığının yanından geçtiğimizde mermer fabrikası gibi bir mezara sahipler. Aynısı şu anda Gümülcine'deki Müslümanların yaşamış olduğu mezarlıklar da aynı duruma gelmeye başladı. Yani ne kadar fazla yatırım yaparsam, mermeri ne kadar kaliteli koyarsam alttaki kimsenin azabı hafifleyecek diye mi bakıyoruz biz de? Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Allah Resulü Medine-i Münevvere'ye gittiği esnada müşriklerden kalan bir usulleri vardı, bir adetleri vardı. Kabirlerin üzerine giderler, taş yığarlar, kabirlerin üzerine gidip ağlarlar, dövünürler. Efendimiz Müslümanlara o cahiliye kalıntıları olmaması için Küntü neheytüküm an ziyaretil kubur. Bütün sahabeye diyecek ki kabir ziyareti yasaktır. Kimse kabre gitmeyecek. Vefat ettikten sonra gömüyoruz, ardından ziyarete gitmeyeceksiniz. Aradan uzun bir süre geçiyor. İslam yerleşiyor, herkes şuurlanıyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Ancak salih amellerimiz bizlere fayda verecektir. Sadaka-i cariyelerimiz bizlere fayda verecektir. Yaptığımız, yetiştirdiğimiz hayırlı evlatlar bize kabrin altında fayda verecektir. Verdiğimiz sadakalar bize fayda verecektir. Ama yığdığımız betonlar, koyduğumuz mermerlerin bize fayda vermeyeceğini kavradıkları zaman Efendimiz sahabesine dönüp diyecek ki fezuruha, artık ziyarette bir mahsur yoktur diyecek. Buna lütfen hassasiyet gösterelim kardeşlerim. Onların bizlerden istediği, evet, hayır dualarımızı göndermeye devam edeceğiz. Onlara sadaka-i cariye kabilinden hayırlar yapmaya, bir yerde su, bir yerde cami, bir yerde sebil neyse hayırlarının Amel defterlerinin kapanmaması için mücadele edeceğiz. Ama ve lakin kabristanı da tabiri caizse bir yarış yerine çevirmeyelim. Kardeşlerim, Hazreti Ali Efendimizin Hazreti Ali Efendimizin yola çıktığım zamanki sorumluluğundan buraya geçiş yaptık. Hazreti Ali Efendimiz soruyor, nedir yani benim yola çıktığımda, çarşıya gittiğim esnadaki sorumluluğum nedir? Allah Resulü kardeşlerim hepimize ölçü olacak bir şey söylüyor. Diyor ki en-nazarul ula leha ve-sani aleyha. Ali, yola çıktığın esnada karşında senin nikahının dışında birisiyle karşılaştığın esnada birinci bakış senin lehinedir ama ikinci bakış senin aleyhinedir. Birinciye baktığın esnada herhangi bir veballik altında değilsin ama dur bakalım bu kimin kızıymış, bu kimin eşiymiş, bu kim, nereden gelmiş diye incelemeye başladığın esnada sorumluluğun, veballiğin yüklenmeye başlıyor. Kardeşlerim, ayetin devamında da يَعِظُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. Allahü Teala sizlere en güzel bir şekli anlarsınız, kavrarsınız, düşünürsünüz diye sizlere en güzel bir şekilde nasihat etmeye devam ediyor. Kardeşlerim, yine Ali İmran suresinin yirmi bir numaralı ayetinde de Allah Celle Celaluhu kafir zümresinden yeryüzünde adaleti bozmaya çalışan, Rabbimizin koymuş olduğu o sistemi bozmaya çalışan kimselerden bahsediyor bizlere. Diyor ki orada اِنَّ الَّذ۪ينَ يَكْفُرُ بِآيَاتِ اللّٰهِ. İnsanların içerisinde Allahü Teala'nın ayetlerini inkar edenler ve yaktulûnen nebiyye bi gayri hakkin ve Allah'ın onlara göndermiş olduğu peygamberleri haksız yere katledenler. Hemen hepinizin aklına kim gelmiştir bugün? Yeryüzünde peygamber katledenler, hani şu anda var ya İsrailoğulları. O İsrailoğulları peygamberleri katletmişler. Ve yaktulûnellezîne ye'murûne bil kısti minen nâs. Bir de insanların içerisinde insanları güzelliğe davet eden, adalete davet eden insanları da, adaleti emreden insanları da öldürenler, febeşşirhum biazabin elim. Unutmasınlar, dünyanın bir de sonrası vardır. Hesap vereceğimiz bir ahiret yurdu vardır. Habibim Ahmet'im ve Resulüm ya Muhammed'im, bu tıynetteki olan insanlara elim bir azap ile onları müjdeleyiver diye Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri uyarıyor kardeşlerim. Kardeşlerim, Ademoğlu, insanoğlu yaşamış olduğu dünya üzerinde adaleti tesis etmek durumundadır.
Evvela yönetimde adalet olacak. Biz adalet dediğimiz zaman, devlet başkanı dediğimizde, adal, adil devlet başkanı dediğimizde hep deriz ki kim gelir aklımıza? Hazreti Ömer gelir. Hazreti Ömer gelir. Rabbimiz de hangi konumda olursak olalım, bizim menfaatimize olan bir şey zarar da dokunmuş olsa işi ehline vermeyi emrediyor. Sen bizdensin, hiç merak etme. Bunu yaşadığımız dünyada hep yaşıyoruz, hep görüyoruz. O parti geldiği zaman biz rahat edeceğiz. Bu cümleleri biz de kullanmaya başladık ister istemez. Öyle değil mi? Halbuki Rabbimizi, Rabbimizin ise bizlerden istemiş olduğu, bizlere emrettiği اِنَّ اللّٰهَ يَأْمُرُكُمْ اَنْ تُؤَدُّوا الْاَمَانَاتِ اِلَى اَهْلِهَا. Ey Müslümanlar! Emaneti, hangi iş varsa o emaneti başınıza birisini mi seçeceksiniz? Köyde çoban mı seçeceksiniz? Köyde imam mı bulacaksınız? Caminize vaiz mi bulacaksınız? Okulunuza öğretmen mi bulacaksınız? Kızınıza eş mi bulacaksınız? Ne yaparsanız yapınız, adalet terazisinden şaşmayınız. İşi ehline veriniz. Allah Celle Celaluhu emaneti ehline vermeyi emrediyor. Ve izâ hakemtum beynen nâs. Sizlerden bir meseleyle ilgili hüküm sorulduğu zaman da hakemlik yap bizim aramızda denildiğinde, bir meseleyle ilgili sizinle istişare edildiği zaman da en tahkumu bil adli, adaletle hükmediniz. Adaletle hükmediniz. Bu benim akrabamdı. Onun aleyhine bir cümle sarf edersem artık bana sel- selamı kesecek. Bana bir daha gelmeyecek mantığıyla sakın hüküm vermeyiniz. Çünkü اِنَّ اللّٰهَ نِعِمَّا يَعِظُكُمْ بِهِ. Allah-u Teala ne kadar güzel öğüt veriyor sizlere. Bunu kardeşlerim yine Hazreti Ömer Efendimiz'de görüyoruz. Hazreti Ömer Efendimiz ile Hazreti Ömer Efendimiz ile sıradan bir asker bir konu üzerinde münazaraya giriyorlar. İş mahkemeye gittiği esnada hakimi, hakimi Hazreti Ömer Efendimiz takip ediyor nasıl hüküm verecek diye. Hazreti Ömer mahkeme salonuna girdiği esnada ona onu farklı yerde oturtmak istedikleri zaman şu anda adaletle davranmıyorsun diyecek. Eğer ikimiz de şu anda senin önünde hüküm vermeni istiyorsak ikimiz de aynı yerde, eşit yerde oturmamız gerekiyor. Sen devlet reisisin, sen halifesin diye kayrılmaya asla Hazreti Ömer Efendimiz müsaade etmiyor.
Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de malumunuz bir sözlerinde kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz sorumlusunuz, hepiniz çobansınız, hepiniz sürünüzden hesaba çekileceksiniz. Devlet reisi bütün devletinden, bütün milletinden hesaba çekilecektir. Hani yine Hazreti Ömer Efendimiz, bakın ikinci bir şahsı bulamıyoruz. Hani Hazreti Ömer Efendimiz Dicle'nin kenarında bir kurt bir koyunu çaldığı zaman hesabını adlı ilahi gelecek Ömer'den soracak diye kendi kendini hesaba çekiyor. E biz gece olacak, gündüz olacak, evlatlarımız nereye gittiğiyle ilgili bizi hesaba, hesaba çekilmeyeceğimizi mi düşünüyoruz? Evlatlarımızın durumunu takip etmeden namazı var mı, orucu var mı, bunlarla ilgili hesaba çekilmeyeceğimizi mi düşünüyoruz? Rabbim bizlere şuurlanmayı nasip eylesin. Rabbim bizlere evlatlarımız ile ilgili yaptığımız mesleklerle ilgili adalet ile yaklaşmayı, sorumluluk bilinciyle yaklaşmayı nasip ve müyesser eylesin. Cuma'nın bereketi üzerimizde olsun. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.